Herkese merhabalar. Mikrofonumla ilk video, bu yemek serimizin ilk böyle konuşmalı videosunu çekeceğim bugün size. Şöyle bir patates, sarımsak, soğan hazırladım. Kırmızı toz biber ekliyordum ama onu bulamadım, üşendim şu an. Aslında farklı bir şey yapmak istiyordum bugün. Canım da çok balık çekince dedim ki bugün balık yiyelim. Ben genellikle pek bir şey elimi süremiyorum. Eldiven kullanıyorum. Siz de benim gibi misiniz? Limon sos hazırlayacağım. Böyle sosu iyice sürelim. Minik limonlardan ekliyorum üzerine. Zeytinyağı dökelim. Mis gibi bir tepsimiz oldu. Arkadaşlar videonun bu zamana kadarki kısmında ses biraz tuhaf çıkmış. Ayarlarını bilmediğim için şimdi Hüseyin düzeltti. Düzelmiştir ses bence.
Asıl orijinali de bu. Gayet iyi bence sesimiz.
İyi mi? Oo, balık çok güzel aşkım. Bu arada uskumru alıyorsunuz. Uskumru ve somon çok güzel oluyor. Arkadaşlar bu arada mutfak tezgahı, ara fayansımı değiştirmek istiyorum. Hatta mutfağı komple yenilemek istiyorum. Ben bu mutfakta mutlu olmadığımı düşünüyorum.
O sırada ben.
<laughs> Mutfağım hakkındaki fikirleriniz nelerdir? Pek bana hitap etmiyor gibi geliyor. Bir Pinterest mutfağı güzel olurdu bana.
Aşkım sen tokatlısın.
Hüseyin bana bugün çiçek göndermiş ama çiçekler böyle düştü soldu. Neden olduğunu.
Çiçek kendisinden daha güzel bir çiçek görünce solmuyormuş.
Aşkım bayılacağım. Bu arada hep söylüyorum videolarımda benim eşim çok romantiktir. Ama çok romantik bir adamdır. Kendisini hiç belli etmez ama gerçekten çok romantik. Ben de ilişkinin odun kişisiyim bence. Sence?
Evet doğru söylüyorsun.
Balık insanıyım ya.
Salatayı benim yaptığım diye sorundan kurtuldum.
Nasıl tanıştığımızı anlatıyorum artık. Çünkü bu konuyla alakalı çok fazla soru geliyor. Biz Hüseyin'le Çorlu'da tanıştık. Tekirdağ Çorlu'da. Hüseyin askerlik yapıyordu Çorlu'da. Ben de Çorlu'da yaşıyordum zaten. Bir tane mekan var orada. Oraya gitmek istiyormuş Hüseyin'le, arkadaşlarıyla. Konumda hep benim fotoğraflarım varmış. Orayla bir bağlantım olduğunu düşünmüş galiba. Çok fazla fotoğrafım olduğu için. Sonra oradan herhalde Instagram'da storylerimi izlemişti. Ben de benim Instagram hesabımda bir tane erkek yok takipte. Ben gittim Hüseyin'e takip attım. Ben atmadım mı?
Evet.
Hüseyin benim story'mi yanıtladı. Konuştuk falan filan. Ben Hüseyin'e dedim ki ben dedim şu anda bir ilişki istemiyorum falan dedim. Hüseyin'i <laughs> engelledim. Hüseyin'i engelledim. Sonrasında birkaç gün sonra mı gecesinde mi engeli kaldırdım?
Gecesinde.
Engeli geri kaldırıp konuşmaya başladım ben. Ya o kadar güzel konuşuyorduk, o kadar düzgün bir çocuktu ki yani. Hani hep böyleydi. Maşallah subhanallah. Çünkü bu evlenilecek erkek. Bastım nikahı. <laughs> Ama
Nasip kısmet.
eğitimini de Tokat'ta yapmış. Memleketim. Kader ağalarını orada ölmüş bence.
Doğrudur.
Ama biz tanıştık, hemen evlendik. Sonuç olarak beni seviyor mu?
Seviyorum he.
3 yıllık evliyiz. 4. yıla giriş yaptık. Güzel gidiyor. Ben senden razıyım kral.
Allah razı olsun.
Aa, kayınbabam görüntüler arıyor. Onu da göstereyim size. Balık. Bence video çok uzun oldu. Görüşmek üzere sonraki menüde. Güle güle desene.
Hadi görüşürüz.